Kaç kişisiniz abim?
on iki kişi.
on iki kişi.
Evet.
Köy yolunda karda mahsur kalan yolcu minibüsündeki on iki yolcu donmaktan kurtarıldı. Pervari İlçe Devlet Hastanesi'nden Yapraktepe köyüne gitmekte olan yolcu minibüsünde bulunan on iki yolcu yolda mahsur kaldı.
Nereye gideceksiniz abim? Yapraktepe'ye gideceksiniz.
İhbar üzerine iş makineleri yolu açmak için çalışma başlattı. Çalışmalar sonucu yol ulaşıma açılarak yolcular kurtarıldı.
Allah'a emanet olun, biz sizi kurtaracağız.
Siirt İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Hıfzullah Canpolat karla mücadele çalışmalarının aralıksız devam ettiğini söyledi. Ekiplerin gelen ihbarları anında değerlendirdiğini belirten Canpolat, sürücüleri kış lastikleri takmaları ve araçlarında zincir bulunmaları konusunda uyardı.
Buradan geri dönüş yapıyoruz. Yolunuz açık olsun.
Tamam Celal Bey. Teşekkürler.
Ha, dikkatli olun. Allah'a emanet olun. Tamam abim benim.
Sağ olun, teşekkürler.
Ha, hadi Allah'a emanet olun. Hadi.